Gökdeniz, seninle Ayetel Kürsi hakkında biraz konuşalım mı?
Olur.
Sence Ayetel Kürsi bize ne anlatıyor?
Ne anlatıyor? Yüce Allah'ın gücünü, sonsuzluğu, birliği, değil mi?
Evet. Peki sen Ayetel Kürsi'yi biliyor musun?
Biliyorum.
Okumak ister misin?
Hmm, düşüneyim. Evet.
Hadi okuyalım o zaman.
Ayetel Kürsi. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'uzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a. Vesiye kürsüyü's semavati vel ard ve la yeuduhu hıfzuhuma ve huvel alim azim. Sadakallahu azim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? Ayetel Kürsi çok önemli. Her gün Ayetel Kürsi'yi okumamız lazım. Her gün. Değil mi?
Evet.
Haftada bir gün bile hayır. Bir gün hayır. Kaç gün biliyor musun?
Her gün.
Evet. Ayetel Kürsi çok kolaymış resmen. Ben ondan çekiniyordum, artık çekinmiyorum.
Ezberleyemeyeceğini mi düşünüyordun?
<laughs> Evet.
Çok kısa sürede ezberledim.
Evet. Diğerlerinden daha kolaymış bunlar. Hemencecik ezberledim.
Diğerlerinden daha mı kolaymış?
Evet.
Hmm.